Videonun son kısmında iki tane araçtan bahsedeceğimizi söylemiştik. Bu araçlardan ilki e, Zenkit Projects isminde bir online birlikte çalışma aracı. Şimdi size birazcık nasıl kullanıldığından bahsedeceğim. E, ben sadece bu videoyu yapmak için bir küçük hesap oluşturdum ve strateji geliştirme işleri için bir proje oluşturdum bunun üzerine. E, aslında bir strateji geliştirme aracı değil Zenkit Projects. E, ama açık kaynak kodlu bir birlikte çalışma alanı olarak tasarlanmış. Bunu öneriyor olmamızın temel sebebi e, çoklu kullanım için e, ücretsiz sürümünün oldukça yeterli araçlar sağlıyor olması. E, birazcık arayüzüne de birlikte bakacağız şimdi. Zenkit Projects aslında bir görselleştirme aracı olarak bütün projeyi tek bir e, görselin içinde görmek için oldukça etkili bir araç. Çok temelde yaptığımız şey şu: kendimize bir proje oluşturuyoruz. E, sol üst köşeden ki menüden bir proje oluşturuyorsunuz kendinize ve bu projenin altına bazı taskler, yani görevler oluşturmanızı bekliyor. Burada gördüğünüz strateji işler projesini ben oluşturdum bir örnek olarak ve altına bazı görevler ekledim. Maalesef aracın bir Türkçe arayüzü yok ama temel İngilizce ile oldukça kullanılabilir bir araç. O yüzden ekranda gördüğünüz task, project, işte folder, e, klasör demek, işte smart view, akıllı görünüm demek. Gayet temel İngilizce ile kullanılabilir bir araç. Başa dönelim. Oluşturduğunuz projenin altına bu projenin adımları olarak tanımladığınız faaliyetleri giriyorsunuz. Ve aslında adım adım önce faaliyetlerin ne olduğunu tanımlıyorsunuz. Altlarına girmeniz gereken notlar varsa onları giriyorsunuz. Bunların assign edilmesi, görevlendirme yapılması gereken birileri varsa o kişileri bir aynı üyelik üzerinden e-mail adreslerini girerek sürece dahil ediyorsunuz ve çalışma alanı ortak hale geliyor. Gördüğünüz örnekte strateji işlerin altında birden fazla iş başlığı göreceksiniz. Bunlardan ilk ilki mevcut durum tespiti ve bitti olarak işaretlenmiş. Bunu o görevi verdiğimiz kişinin faaliyeti bitirdikten sonra işaretlemiş olması gerekiyor. Tıkladığınızda mevcut durum tespitinin durumu, konuyla ilgili alınması gereken ekipten birisinin yazdığı notlar, teslim tarihi, hangi tarihe kadar bitirilmesi gerektiği ya da tekrar eden periyodik bir işse bununla ilgili bir e, hatırlatma kurulmuşsa bu ve workload, yani iş yükü. Bu örnekte ben iş yüklerini birden ona kadar e, tanımladım.
Ve iş yükünün ne kadar olduğunu buradan giriyorsunuz. Eğer bu görevi birisine veriyor iseniz, bir assignment durumu, görevlendirme durumu varsa o kişinin Zenkit Project üzerindeki hesap ismini buraya giriyorsunuz. Altında e, attachments yani ekler kısmı var. Attachments'ın içine e, isterseniz ses kayıtları, e, internet linkleri ve dokümanlar yerleştirebiliyorsunuz. Bu görevin tamamlanabilmesiyle ilgili gereken e, eklentileri buraya koyuyorsunuz. Eğer projenizin içindeki faaliyetler grup grup ise o grupları belirlemek için de tagler yani etiketler oluşturabiliyorsunuz. Mesela mevcut durum analiziyle finansal raporlar eğer aynı iş grubunun içindeyse sizin için aynı etiket grubunun altına yerleştirebiliyorsunuz. Araçla ilgili çok beğendiğimiz özelliklerden bir tanesi faaliyetlerin birbirine bağımlılığını işaretleyebildiğiniz dependency sekmesinin olması. Yani aslına bakarsanız ekranda gördüğünüz mevcut durum tespiti bitmeden bireysel sürekli bağışçı aramaya geçmemeniz gerekiyorsa eğer, bireysel sürekli bağışçı başlığının altına bir e, bağımlılık, bağlılık ekleyip bunu mevcut durumun tespit edilmesine bağlayabiliyorsunuz. Böylelikle mevcut durum tespiti eğer bitmemiş ise burayla ilgili bireysel sürekli bağışçı arama faaliyetiyle ilgili bir şey yapmaya her çalıştığınızda size bu faaliyetin bağımlı olduğu esas sekme olan mevcut durum tespiti henüz bitmedi. Burada bir değişiklik yapmak istediğinize emin misiniz gibi sorular soruyor. Sağ tarafta gördüğünüz mevcut durum tespiti ile ilgili kolonun en altında da konuyla ilgili aktivitelerin ne olduğu yazıyor. Volkan Akkuş bunu şu tarihte, şu saatte tamamlandı olarak işaretledi ve şu gün, şu tarihte oluşturulmuş bir task'tir bu deniyor. Gördüğünüz gibi bu activities'inin hemen yanında comments yani yorumlar sekmesi var. Hatta böyle küçük küçük emojiler falan da yerleştirebileceğiniz, hatta bir ses kaydı ile buraya yorum düşebileceğiniz oldukça kapsamlı ve görselleştirmesi de oldukça kullanımı kolay hale getiren bir araç. Hemen sol tarafa geri dönelim. Henüz kimseye atanmamış çünkü bu hesapta yalnızca benim e-mail adresim şu anda kayıtlı. Bir ekiple birlikte yapmadık bunu. Ama mevcut durum tespiti bitmiş durumda. Finansal raporlar bitti olarak işaretlenmiş. Hemen altında pest analizi, strateji ekip toplantıları, işbirlikleri geliştirme, bireysel sürekli bağışçı gibi bir sürü tane görev görünüyor. Burada gördüğünüz proje görselleştirme aracı Kanban isminde uluslararası olarak proje takibi ve değerlendirme için sıkça kullanılan bir görselleştirme aracı. Bu örnekte Volkan Akkuş'un elindeki işler nedir? Bunu görüyoruz. Gördüğünüz gibi stratejik analizler evresinin altında bir stratejik planlamaya bağlılık görünüyor o başlığın altında.
İş yükü olarak sekiz iş yükü görünüyor. Toplamda hemen yanda gördüğünüz iki bölü üç yapılması gereken üç tane faaliyet var. Bunlardan yalnızca ikisi tamamlanmış görünüyor. Ve diğer örneklerde de gördüğünüz gibi mesela faaliyet plan toplantılarının bir yapılacak işler listesi var, to do'su var. Bunun için bir değerlendirme ekibi kurulması ve değerlendirme kriterleri belirlenmesi gerekiyor ki faaliyet plan toplantıları gerçekleştirilebilsin. Ee, gördüğünüz gibi iki tane altta ek var, dosya eklenmiş buraya, link eklenmiş. Ee, iş yükü altı görünüyor ama şuradaki e, tarihin kırmızı görünüyor olması hemen tıkladığınız zaman sağda da gördüğünüz gibi aslında tamamlanması gereken tarihte bitmediğini gösteriyor bize. Tıkladığınız zaman açılıyor ve bütün bu faaliyetle, bu görev alanıyla ilgili bütün akışı görebiliyorsunuz. Hatta aşağıda konuyla ilgili okumanın olduğu internet linki, bununla ilgili okumalar gibi bunların tamamını görebiliyorsunuz. Bu gördüğünüz arayüz Zenkit Projects'in sunduğu arayüzlerden yalnızca bir tanesi. Eğer isterseniz sağ üstte gördüğünüz bu Views yani görünümler sekmesini tıkladığınızda bütün projenizi başka görseller halinde de görebiliyorsunuz. En üstte bir liste görünümü var. Eğer bir listeyle çalışmak sizin için daha verimli olacaksa bunu kullanabilirsiniz. Yaklaşık olarak aynı şekilde çalışıyor ama başka bir görselle çalışıyor. Liste olduğu zaman şunları mesela faaliyet plan toplantılarına baktığınızda şeyi görmek çok daha kolay. To do'su var. To do hemen burada yazıyor. Yapılacak işler listesi. E, tarihinin geçmiş olduğunu hemen görüyorsunuz. Hemen yanında V A, buradaki örnekte Volkan Akkuş benim adım olduğu için onu görüyorsunuz. Ekli dosyalar görünüyor, iş yükü görünüyor ve hemen yanında bir küçük sekme daha var. Bunu açtığınız zaman o görevi yeniden düzenleyebiliyorsunuz. Bu görünümlerden ikincisiydi liste görünümü gördüğünüz gibi. Ee, bir diğer görünüm takvim görünümü. Daha büyük projelerde ve aynı anda birden fazla işin yürütülmesi gereken projelerde sıkça kullanılan bir görünüm. Bunun da güzelliği aslında şu anda burada çok fazla faaliyet olmadığı için üst üste bir şey görünmüyor. Ama birden fazla işin aynı anda yürütüldüğü projelerde aynı tarihlere denk gelen iş yüklerinin ne olduğu ve e, o iş yüklerini üstlenen ekipten kişinin o gün için üzerinde ne kadar emek saatlik iş bulunduğuna dair tespitleri yapmayı çok kolaylaştırıyor. Projenizin faaliyetlerinin yoğun olarak devam ettiği tarih aralıkları, o dönemde emek saat olarak ne kadar desteğe ihtiyacınız olduğu gibi şeyleri görmek çok daha kolay. Bir sonraki görünüm Proje işleriyle uğraşanların oldukça aşina olduğu, daha büyük tablolarla çalışılmasını gerektiren durumlarda sıkça kullanılan bir Gantt şeması görünümü. Gantt şemasında solda yapılacak işler listesini, görevleri görüyorsunuz ve konuyla ilgili oldukça uzun ve sonu gelmeyen tablolar oluşturabiliyorsunuz. Dijital araçlarla çalışma pratiği çok yüksek olmayan ekipler için verimli olmayabilir ama mesela S sütununda gördüğünüz faaliyet plan toplantıları ve Volkan Akkuş sekmesini tıkladığınız zaman az önce gördüğünüz gibi aynı bilgilere buradan da ulaşmak gayet mümkün. Bunları daha uzun ve büyük bir tablonun içinde görebilirsiniz. Daha çok projeksiyon gibi büyük alanlarınız varsa çalışacak, biraz daha verimli olacağını düşünüyoruz. Ve son görünüm mind map, yani zihin haritası görünümü. Birazcık daha işlerinizin kendi içindeki bağlantılarını görselleştirmeyi amaçlayan bir görünüm bu. Ortada projenin başlığı olan strateji işler var. Hemen bunun yanında altındaki görevleri görüyorsunuz. İşte mali kaynak geliştirme var. Bunun iki tane dalı var. Açığa kaynak bulunacak ve bireysel sürekli bağışçılar bulunacak. Bunun da, bunun için de bir sosyal medya kampanyası yürütülmesi gerekiyor. Aşağıya doğru geldiğinizde strateji ekip toplantıları ve zihin haritanızda geriye doğru gittiğiniz zaman işlerin birbiriyle olan bağlantılarının ne olduğunu görmek için oldukça güzel bir araç. Bu tip araçlarla kullanma alışkanlığı olan ekipler için önerilebilir ama büyük görseller olduğunda maalesef bir örümcek ağına dönüşme riski. Aynı anda çok faaliyetin yapıldığı işlerde birazcık örümcek ağına dönüşme riski var. Ama beş tane farklı şey sunuyor olduğu, aynı zamanda ücretsiz ve açık kaynak kodlu olduğu için Zenkit Projects'i öneriyoruz. Şöyle bir güzelliği var. Hem e, iOS cihazlarda hem de Android cihazlarda çalışılabiliyor. Online olarak çalışabiliyorsunuz ve çoklu kullanıcı için de uygun ve ücretsiz e, versiyonları var. Bu videoda bahsedeceğimiz son araç Hive isminde yine bir ortak çalışma alanı. Daha önce bahsettiğimiz Zenkit gibi bu da aslında doğrudan stratejik planlamayla ilgili bir araç değil, birlikte çalışmayla ve süreci izlemeyle ilgili online olarak kullanabilecek önerdiğimiz bir araç. İsmi Hive, oldukça geniş olanaklar sunan, oldukça gelişmiş bir arayüz, bir ortak çalışma alanı. Hem Apple hem de Android cihazlarda çalışıyor. Online olarak bir tarayıcı üzerinden de kullanabiliyorsunuz. Size birazcık araçtan bahsedeceğim. Sundukları oldukça iyi imkanlar var. Bunlardan da bahsedeceğim. İsterseniz birazcık arayüzüne bakalım. Hive nokta com üzerinden giriliyor. Yine bir hesap oluşturup kendinize projeler, aktiviteler ve bir çalışma alanı oluşturmanız bekleniyor. Bu hesap yine benim hesabım ve aslına bakarsanız strateji geliştirme, stratejik planlama işlerinin faaliyetlerini birazcık buraya döktüm. Sol tarafta gördüğünüz sekmede e, Hive'ın altında aksiyonlarım, notlarım, e, Hive üzerinden kullanılabilecek diğer uygulamalar, projelerim var ve projelerin altında da benim belirlediğim strateji belirleme projesi var. E, ama sizinle paylaşacağım kısım aslında e, aksiyonlarım kısmı, buranın nasıl düzenlenebileceği hakkında birazcık daha konuşmak istiyorum. Aksiyonları e, daha önceki uygulamada da olduğu gibi başlıklarını belirleyerek giriyorsunuz ve gördüğünüz gibi finansal durum üst başlık, bunu da mevcut durum analizi başlığına bağlı olarak açmışız. Tıkladığınızda finansal durum başlığının mevcut durum analizine bağlı bir başlık olduğunu görüyorsunuz. Altına isterseniz bir tanım girebiliyorsunuz, description. Eğer bu faaliyetin gerçekleşmesiyle ilgili gereken başka bir alt aksiyon gerekiyor ise bunu giriyorsunuz. Sub actions o demek. Eğer faaliyetlerinizin bir grup halinde birbiriyle bağlantılı şekilde yürütülmesini öngörüyor iseniz oluşturduğunuz etiketler, yani labels'la da etiketleyip ikisini aynı anda izlemenizi şey yapan da bir opsiyon sunuyor. Hemen altında eklentiler var. Bu eklentiler internet linkleri, okunması gereken dokümanlar, görseller falan olabilir. Ve altında da konuyla ilgili yapılabilecek yorumlar kısmı var. Buraya da işte emojiler kullanabiliyorsunuz ve işte buraya da bazı ekler yapabiliyorsunuz. Sağda gördüğünüz, yani küçük pencerenin sağında gördüğünüzde aslında assignee, yani bu görevin kime verildiği. Hemen altında bu konuyla ilgili önden belirlenmiş tarihler, başlangıç, bitiş tarihi gibi bir şey varsa oraya, oraya giriyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada statüs, yani mevcut durumu başlamamış görünüyor. Bu görevi kimler izliyor sekmesi var altında da. Eğer görevleri bir proje yöneticisi ya da bir departman yöneticisi, bir koordinatör gibi birisi dağıtıyor ise dağıtan kişi uygulamanın yapısı gereği zaten takip ediyor oluyor. Ama eğer az önce bahsettiğimiz gibi aynı etiket altında konuşulması, değerlendirilmesi gereken birden fazla iş varsa ekipten o iki kişinin birbirinin yaptığı işleri de takip edebilmesi için buraya following kısmının altına bir kişiyi daha ekleyip o iki işin arasındaki bağlantıyı görsel olarak da ortaya çıkarabiliyorsunuz. Altında işte bunun paylaşılması ile ilgili snooze, yani bir süre beklemeye alınması ya da iş bittiyse arşive atılması, iptal edildiyse de komple bu ortak çalışma alanından silinmesiyle ilgili opsiyonlar sunuyor. Sağ üst köşede daha fazla isminde bir sekme var. Bunun altında benim oldukça beğendiğim acil olarak işaretleme, milestone, yani değerlendirme için E, kritik önem arz eden başarı adımı olarak belirleme. Bunu kişisel yani private olarak belirleme görevi gibi böyle opsiyonlar veriyor. Altında e, bunu bir kalıbın içine yerleştirme, bir kalıp olarak bunu e, hafızaya alma, aynı aksiyonu başka bir iş başlığının işine de kopyalayabilmek için çoğaltma. Eğer işin tanımıyla ilgili bir değişiklik olduysa iş tanımının geçmişine bakma ve bunu bir projeye dönüştürme, bunu bir alt aksiyona dönüştürme gibi şeyler, opsiyonlar veriyor ve bu arayüzden doğrudan çıktısını alabiliyorsunuz. Yaklaşık aynı şekilde işliyor aslına bakarsanız. E, işlerin arasındaki bağlantılar, burada e, gerçekleştirilmesi kritik olan performans göstergeleri, başarı göstergeleri gibi bunların hepsini alt alta yazabiliyorsunuz. Şu anda gördüğünüz yapılacak işler listesinde yedi tane iş var. Bunların hepsi aktif görünüyor. Beklemeye alınmış şeyimiz yok, görevimiz yok. üç tanesi tamamlanmış görev olarak görünüyor ve henüz kimseye bir görev atamadığımız için benim tarafından atanmışlar sekmesi e, altı boş. Tamamlanmış işlerin altında da işte yapan kişinin, yani kendisine görev atanmış olan kişinin tamamlandı olarak işaretlemesi gereken aksiyonları görüyorsunuz. Bu görevin kısa bir özetini de ana görselde görüyorsunuz. Mevcut durum analizi, analiz aşaması ile ilgili bir iştir. Yanında bir tane eklenti var. Beş tane görev var bu başlığın altında. Yalnızca bir tanesi tamamlanmış ama ekip arkadaşımızdan bir tanesi beş aksiyonu, beş tane görevi olan ve yalnızca bir tanesi tamamlanmış olan bu görevi gördüğünüz gibi tamamlanmış olarak işaretlemiş. Ekibin de tamamının bunu görebilmesi için güzel bir araç. Hive'ın aslında oldukça kullanışlı bir araç olmasını sağlayan e, solda gördüğünüz bu apps yani uygulamalar kısmı. Çok geniş bir yelpazede başka uygulamalar ve başka platformlarla uyumluluk sağlıyor. Bunun içinde R S S beslemelerinden Google Analytics'e, portfolyolar oluşturmaktan işte kaynakların izlenmesine, zaman izlemeye, timesheet'ler oluşturmaya kadar oldukça büyük, geniş bir uygulamalar uyumluluğu var. Altta da oldukça yaygın kullanılan birçok online araçla uyumluluğu olduğunu görüyorsunuz. Bunların içinde Google Drive, Dropbox, Box, OneDrive, işte Slack gibi araçlar var. Zoom var. Hive'ın kendi içinde sadece o iş için kullanabileceğiniz e-maillerle e, açabileceğiniz hesaplar var. Hive'ın kendi takvimi var. Var, var. Bir sürü tane var bunlardan. Ancak bu aplikasyonlara ulaşmak için e, Özellikle Türkiye'de bir miktardan birazcık daha fazla para talep ediyor Hive. Ee, söylediğim gibi kullanması oldukça kolay ve arayüzü de oldukça sade bir uygulama. Son olarak bütün projenizi görmeniz için nasıl araçlar sağladığına birazcık bakalım birlikte. İlk görünüm Status View. Projenin genel görünümünü size bir görsel halinde e, çıkartan bir araç. Gördüğünüz gibi projeye özel alanlar, projenin tanımı nedir? Burada proje ile ilgili okunması gereken attachment, eklenti bir şey var mı? Projeye dair notlar, hatta buraya yeni notlar ekleyebiliyorsunuz. Eğer projede finansla konunun maddi kaynak kısmı ile ilgili bir durum varsa buraya faturalarınızı ve harcamalarınızı da girebileceğiniz bir alan dahi sağlıyor. Bir sonraki proje görselleştirme aracı Team View, yani ekip görünümü. Burada aslında gördüğünüz bloklarda ekibinizde kimler olduğu, bunların projenin hangi adımlarındaki hangi faaliyetlerle doğrudan ilişkileri olduğu ve o iş kalemleriyle ilgili mevcut durumu görüntüleyebileceğiniz bir araç. Bir sonraki etiket görünümü, az önce de bahsettiğimiz gibi aynı grup içinde değerlendirilmesi gereken faaliyetleri etiketler altında toplayıp o faaliyetlerin durumları, buradaki başarı kriterleri ve değerlendirmeye dair size bir araç sunabilecek bir görünüm. Bir sonraki takviminiz, girdiğiniz şeylerle, görevlerle ilgili takviminiz ne durumda tek bir ana sayfada görebildiğiniz ve proje ahalisinin oldukça e, aşina olduğu bir Gantt şeması görünümü. E, diğer araçtan bahsederken de söylemiştim. Gantt şeması daha büyük görsellerle çalışmaya daha alışık e, ve e, şeyi teknolojik okur yazarlığı birazcık daha yüksek ekipler için biraz daha önerilir bir araç ve büyük ekranlarda çalışmayı öneriyoruz Gantt şeması, çünkü çok fazla faaliyeti aynı anda gerçekleştirmeye çalışan ekipler için biraz daha verimli bir araç. Ve son şeyimizde bir tablo görünümü. Tablo görünümünde aslına bakarsanız bir to-do list, yapılacak işler listesi gibi size bir ana sayfa görünümü veriyor. Faaliyetlerinizi alt alta bir tabloda görüyorsunuz. Hangi işlerin yapıldığı, o işlerin ilerleme durumları, konuyla ilgili değerlendirmeler, notlar, yorumlar ve kimlerin üzerinde ne kadar iş yükü olduğunu görebilecek. Toplamda projeyi tek bir görselde görebilecek. Toplamda beş adet de görselleştirme aracı sunuyor Hive bize. Videoyu kapatırken şimdiye kadar konuştuklarımızı kısaca özetlemek ve bu araçları araçlarla ilgili bir kısa toparlama yapmak istiyorum. Strateji geliştirme ve süreci izleme dediğimiz süreç her örgütün kendi içinde, kendi gerçekliğinde yapması gereken işler aslına bakarsanız.
O yüzden de burada öneriyor olduğumuz her araç için şunu akılda tutmayı öneriyoruz. Bunlar yalnızca kullanılabilecek ve bizim ekip olarak pratik bulduğumuz araçlar. Yani bir online platform arıyor olsam böyle bir şey işime yarardı. Bir birlikte çalışma alanı olarak acaba neleri sunuyor olabilir internet bize gibi önerdiğimiz şeyler. Ancak tekrar başa dönelim. Her örgüt kendi içinde biricik ve kendi gerçekliğinde, kendi kaynaklarıyla, strateji başlığına dönersek, kendi kaynaklarıyla verimli şekilde bir şey yapmaya çalışıyor. O yüzden araçlarla ilgili söylediğimiz şeyi unutmayalım. PEST analizinin örneğin çok daha uzun ve çok daha kısa versiyonları var. Online olarak birlikte çalışma alanı olarak önerdiğimiz e, Hive'ın da Zenkit Projects'in de bir sürü hem ücretli hem ücretsiz alternatifi var ve her örgüt, her ekip kendisi için hangisi uygun, hangisi verimli ise onunla çalışıyor olmalı. O yüzden bütün önerilerimiz yalnızca öneridir arkadaşlar. Ee, bizimle birlikte olduğunuz için teşekkürler.